Yani.
Tabii.
Abi abi abi.
Ne oldu lan? Çıktı mı?
Lan bıç geliyordu ya.
Senin kasadan bıç çıkarıyor Alp yine.
Hadi imkansız öyle bir şey ya.
A few moments later.
sıfır nokta kırk sent veriyor. Buradan açıyorsun, bir tane bıçak geliyor. Bazılarınıza tabii. Çok azımıza geliyor yani. Bak geçti.
Ya yüzde bir tane geliyor yani.
Ha, yüz ellide bir tane geliyor ya.
yetmiş seksende bir tane geliyor.
Aa!
Abi Alp bıçak çıkardı.
Siktir git lan.
Bak abi.
Ay.
Oo, bıç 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 bıç.
Ay siktir git lan.
Abi iki oldu. Amına koyayım, yok artık.
<laughs> Benim ekrana geç geldi.
Ama
Benim ekrana geç geldi.
kanka beşli beşli mi açtın?
<laughs> Abi altıncı kutuda çıktı.
Beşli beşli mi açtın Alp?
altıncı kutuda. <laughs>
Ama geçmişte mi açtın ötekilerini?
Hayır hayır ya. Normal işte altı.
Ne altısından gözüküyor burada. Ö geçmişte mi?
Lan altılı açtım, altılı.
Oğlum arabaya
Altılı altılı kaç kere açtın? otuz altı tane mi açtın?
İkinci açılış.
arabaya mı çarptın ya?
İkinci açılışta çıktı. İkinci altılıda geldi. Bak sana şey, ikinci altılıda geldi.
E, evet doğru doğru doğru.
Bak atıyorum sana. <laughs> Abi dört dolar harcadım.
Oğlum vallahi kahretsin ya.
dört dolar.
Oğlum, helal ya. Oha.